Evet, bu videomda da Instagram'dan gönderilen kıyafetin modelinin tarifini vereceğim. Benimle bu videoda ilk kez karşılaşan arkadaşım, kanalımda pratik dikiş öğretiyorum. Siz de kanalımdaki ilk kademe kademe çektiğim çizim, kesim, dikim olan videolarımdan dikişe başlarsanız daha iyi olur. Kumaşımın tersi, hemen düzüne çeviriyorum. Çok uzunca katlıyorum. Neden uzunca katlıyorum kumaşımı? Çünkü yarasa kollu kimono tarzı bir ceket, yani normal bir ceket de olarak adı adlandırılıyor, kimono olarak da söyleniliyor. Bunu aynı şekilde kimono da olsa aynı şekilde yapacaksınız. Şimdi kumaşımı katlıyorum. Ne yapıyorduk biz? Kendi kıyafetimizden hem de bluzdan bile ceket, manto her şeyi dikebiliyoruz. Nasıl mı? İzleyin ve bütün kanalımdaki videoları izleyin. Mutlaka bütün kanalımdakileri izleyin ki bunun adım adım nasıl olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ben elime kendime ait olan, bana çok iyi gelen bir bluzumu aldım. Bundan manto dikilir mi? Dikilir. Neden dikilmesin? Benim ana kalıbım zaten bu. Ve siz buna göre biraz mantoysa hafif geniş 1 santim fazlalık yapıp çizebilirsiniz. Veya dediğim gibi kalıp çıkarabilirsiniz kendi kıyafetinizden. Nasıl mı? Kanalımda hepsi var. Hepsine ulaşın. Hepsi kanalımda. Bütün kalıp çıkarma, normal dışarıdaki ana kalıpları nasıl kullanacağınız. Şimdi hemen ben önümü, ön kısmımı, omuzlarımı birleştiriyorum. Omuzlarımı birleştiriyorum. Kol altımı iğneliyorum. Kol altımı iğneliyorum. Bu bir yarası olacağı için biraz fazla katladım. Bakın yarasa tarz kumaşlarda, kiloş tarzı dikeceğimiz kıyafetlerde mutlak kumaşlarımızı biraz fazla almamız gerekiyor. Çünkü fazla kullanmamız gerekiyor. Şimdi bunu yapacağım zaman önümde ön kısmında şöyle yerleştiriyorum. Şurada bir dikiş payı bırakacağım. Burası bakın şurada 1 santim şöyle bir dikiş payını bırakıyorum. Evet. Burası kesilecek. Burası kesilecek çünkü şöyle bırakıyorum. Ya da bunu bu taraftan kullanalım. Çünkü yarasa kol kullanacağımız için olur da karıştırabiliriz. Şöyle yapalım. Evet, yarasayı daha rahat çizeriz. Burayı düğme payı olarak adlandıralım. Şimdi önümüzden düğme yok. Düğme yok ama çevirme payı mecbur vereceğiz. 2 santim. Burayı çevirme payı olarak kullanalım. Burayı çevirme payı 2 santim kullanıyorum. Tekrar yanına 1-2 santim daha yapıyorum. Ceketim oldu ya, önümde şöyle üst üste katlayacağım. Düğme dikmeyeceğim ama üst üste şöyle arada bir elimle tutarım, kaldırırım. Birbirinin üstüne bindiririm. Veya Arada bir tane düğme dikme ihtiyacı duyabilirim. Ama hiç düğme yapmayacaksanız çok fazla 2 santimde bırakmanıza gerek yok. Şimdi ben buraya yerleştiriyorum önü. Burada çünkü bir payımız olması gerekiyor. Yarasa kollu yapacağımız için buradaki kumaş payımızın da fazla olması gerekiyor. Bu bluz. Ben uzun yapacağım. Omzumdan nereye kadar yapacaksanız, ayak bileğiniz, diziniz, nerede istiyorsanız ölçünüzü alıyorsunuz. İşaretliyorsunuz. Şimdi ben bunu bu kadar uzun yapacağım. Burayı şöyle işaretliyorum boyumu. Şimdi bu bir yarasa kol. İlk önce yaka yerimi, şurası ön kısmım, yaka yuvarlak. Yakayı V istiyorsanız bakın yakayı şu şekilde şuraya omzu çizeyim. Omzu çizeyim. Şuradan anlatmaya çalışayım. V bir iniş istiyorsanız yakanın ön kısmına. Ama yok yuvarlak istiyorsanız bakın yuvarlak istiyorsanız hemen şu şekilde yuvarlıyoruz. Burası önümüz. Ne yapıyoruz? V istiyorsak aşağıya doğru işaretlediğiniz yere doğru inebilirsiniz. Şimdi omuzlarımızı da işaretledik. Evet, omuzlarımızı işaretledik. Asıl kol yerimiz burası. Bakın ana kol yerimiz ama bunu yarasa kol yapacağız. Şimdi yan çizgimiz burası. Bedenimizin olduğu yeri çizin. Bedeninizin şaşırmamak için. Biraz geniş ve salaş bir kıyafet olduğu için. Bedenimden, bakın bedenimden şöyle işaretliyorum. Bedenimden en az bol sevenler için, bol sevmiyorsanız kendi bedeninizin yerinden de çizebilirsiniz. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Bu çok bol salaş sevenler için. Ama çok bol sevmiyorum diyorsanız kendi bedeninizden. Ben şimdi buradan salaş tarzı geliyorum. Bakın yarasaya nereden döneceğim? Kolum burası. Kolum burası. Kolumun biraz daha şöyle altından 3 santim altından dönüş yapacağım. Bakın yarasa yapmak için. Bakın şöyle 3 santim. Yani daha bol ve salaş bir kıyafet olabilmesi için şöyle verevine geliyorum. Şöyle dönüyorum. Burası bir düz de yarasa kollar var. Bakın böyle de yarasa kol var. Omuz inerek de bileğinizi ölçüp de yarasa kol var. Yarım şekilde bırakılan bir yarasa kol var. Bakın bu yarım da bırakılmış zaten. Tekrar söylüyorum. Düz şekilde de yapabilirsiniz. Hafif omuzdan eğerek kolunuzun en sonki bilek, bakın en son En son şöyle ölçüyorum. Bileğinizi de ölçerek şöyle bileğim 20 ise en son yerine 20'ye bakıp bileğinizin olduğu yere kadar ayarlayarak da çizebilirsiniz. Bakın bu bir ön kısım. Şu an önü çiziyorum. Hemen kesiyorum. Bakın payla, payla, paysız asla. Bunu bütün videolarımda anlatıyorum, kesmeyin. Şimdi ikinci yaptığım yere de biraz pay bırakıyorum. Salaş istiyoruz, bol istiyoruz. Biraz 2 santim genişten yaptık. Ama salaş istemiyorum. Üstüme otursun istiyorum. Evet, çekim yaparken videom kapanmış. Tam kesimi gösteremedim ama kesmiş de oldum. Yakayı da çizdiğiniz yerden kolu da aynı şekilde kesim işlemini yapıyorsunuz. Şimdi şu an önümüz tamamlandı. Videom neden kapandı anlamadım. Çok da üzüldüm. Bakın ben normalde bunları birbirine vuruyorum. Bu sefer vurmayacağım. Her seferinde gösteriyorum. Şimdi tersinden gösteriyorum ki düzünden döndürülecek. Bu çizdiğimiz yerden değil ama siz görün diye. Hani bunları neden çizmiştik? Onları tarif edeceğim. Bununla ilgili birçok videom var. Aslında hepsinde anlattım. Tek tek düğme yerlerinin nasıl yapıldığını. Ama bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın bu kısmı düzünden tabii çizdiğiniz yerden değil. Ben sadece o çizgileri görün diye buradan yapıyorum. Kapanmış. Çok üzüldüm aslında keserken. Bazen anlattıklarım oluyor. Onları da kaçırdım neden ne anlattığımı ama bazen böyle videolarımda oluyor. Dikişle yeni böyle başlayan arkadaşlarımı hep uyarıyorum. Lütfen ne olursunuz ilk videolarımdan başlayın. Çünkü ilk videolarım çizim, kesim, dikim olarak ayrı ayrı hepsinin çekimlerini yaptım. Ben artık Instagram'dan gelen modellerin tariflerini yapıyorum. Bütün bunların nasıl dikildiğini, makine dikişlerini, hepsinin yırtmaç dikişleri, hepsinin tarifleri bende. Bütün mevcut 300'e aşkın videom var. Lütfen dikişe yeni başlayan arkadaşım, yeni olanlar onlardan başlasınlar. Evet, şimdi bakın ikinci çizgi. Bunu anlatmaya çalıştım. Ama üst üste bindirmek istemiyorsanız ikinci 2 santimi yapmayın. Bakın ikinci 2 santim burası. Yani üst üste bindirme. Bakın bu kimono denilen kıyafette de aynı şey bu şekilde yapılıyor. Yani başka türlü yapılmıyor. Şimdi şöyle tekrar ayarlayayım. Evet, kolum denk geldiği zaman herhalde parlama oluyor videoda. Şöyle tekrar alayım. Arkayı da aynı kesiliyor. Bakın arka da aynı. Hiçbir değişiklik yok. Sadece arkada bakın iğneleri çıkarıyorum. Hiçbir farkımız yok. Şöyle iğneleri çıkarıyoruz. Aynı şekilde arkayı katlıyorum. Yaka sadece üstte kalıyor. Bakın şöyle koyayım.
Şöyle yerleştireyim. Tekrar bakın kıyafeti. Kesmeme bile inanın gerek yok. Aynı şey, sadece aynı yaptığım bütün işlevleri, bakın bütün işlevleri arkaya koyuyorsunuz. Bakın şöyle şöyle yerleştireyim, daha iyi net anlarsınız. Yakanın sadece üstü, yani yaka, şurası yaka. Bakın şöyle gösteriyorum. Sadece burada yakayı bu şekilde kesiyorsunuz. Yani arkayı da katladığınızda aynı şeyleri, kolu, bütün ön düğme, ön düğme yok. Sadece orada, evet, sadece orada orta dikiş. Ortayı dikişsiz istiyorsanız o zaman şöyle yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ben ortaya dikiş istemiyorum. O zaman iki katlı yere yerleştirin arkayı. İki katlı yere yerleştirdiğinizde sadece dikişsiz bir şekilde yarasa kolunu yapabilirsiniz. Veya da şöyle tekrar göstereyim, oldu ya. Neden bazen yapmayayım diyorum ama sorular geliyor, üzülüyorum da. Şöyle bakın göstereyim. Şimdi şurayı katladığımızda aynı şekilde göstereceğim. Biraz daha. Evet. Şöyle yerleştirelim. Aynı bakın şu şekilde. Yani arkada hiç dikiş olmadığı zaman sıfır, sıfır. Bu bedeninizi sıfır bir şekilde yerleştiriyorsunuz. Aynı kolunuzda genişliği, ama ben geniş istemiyorum diyorsanız dediğim gibi yine bedeninizden dönüş yapıyorsunuz. Bakın şöyle çizeyim. Veya onun kolunu kısa olarak kabul edin. Şöyle yapalım. Şöyle bedenini sıfır koydunuz. Bedeninizi sıfır koydunuz. Boyumu ayarlayayım. En azından boyumu ayarlamış olayım. Kol boyu biraz kumaşım az gelecek. Şöyle göstermek amaçlı. Evet. Bedenimdeki genişliği de bakın. Ne kadar genişlik verdiysem arkaya da aynı genişliği verin. Çünkü bunlar salaş kıyafetler. Şu aldığınız yarasa kolda aynı olması çok önemli. Şöyle burayı bir bütün olarak aynı çizin. Bakın şu bedenini aynı verin. Evet, kumaşta. Kolum kısa, sakın baz almayın, göstermek amaçlı. Çünkü göstermeye niyetli değildim ama oldu ya yine sorarsanız diye bırakmak istemedim yarım. Bakın aynı. Hiç dikiş yok. Ama dikiş isterseniz bir santim şöyle bir santim önde tutun. Bunu da aynı bu şekilde üstüne yerleştirelim. Kol kısa şekilde de yapabilirsiniz. Bunu yelek şeklinde yapabilirsiniz. Hepsini aynı şekilde şöyle koyalım. Bakın.
Evet, gördüğünüz gibi bakın arkada bu şekilde. Yırtmaç yapacağınızda yırtmaç tariflerim de hepsi var. Şu yarıya kadar dikiyorsunuz. Yarıdan sonra bakın yarıdan sonrasını şu şekilde içe katlıyorsunuz. Arkayı da yarıdan sonrasını katlıyorsunuz. Onu da şöyle biraz kaydırarak göstereyim. Evet. Bakın tekrar işaretliyorum. Yarıya kadar dikiyorsunuz. Yani dikişinizi buradan başlıyorsunuz dikmeye. Yarıdan sonrasını da bu şekilde alt kısım diktiğiniz yerden sonrasını yarıyı da ayrı dikiyorsunuz. Yırtmacı zaten yapılan kısımları birçok videomda da anlatmıştım. Dediğim gibi kıyafetinizin buralar çizdikleriniz hepsi dikiş yerleridir. Yandakiler paylardır. Ama sonradan kıyafetiniz bittikten sonra ayrı ayrı sürfile yapmak istemiyorsanız biraz paylarınızı incecik kesip birlikte sürfile de yapabilirsiniz. Overlock makineniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Ama overlock yok, evdeki ev makinenizle de aynı overlock işlemini fazlalığınızı biraz kesip incecik ikisini beraber de sürfile yapabilirsiniz. Evet, bugün de bu kimona tarzı ceketin kıyafetin modelini verdim. Dediğim gibi kimona da denilen aynı kıyafet zaten, model birbirlerine çok yakın. Bu şekilde dikiyorsunuz. Yaka tariflerini tekrar tekrar söylüyorum. V yaka istiyorsanız, daha açık istiyorsanız V yakayı da bu şekilde indirip yapabilirsiniz. Evet, bir tane takipçimin daha isteğini yerine getirmekten dolayı şu anda çok mutluyum. İnşallah sizler de mutlu olursunuz. Dikişe yeni başlayan arkadaşlarım Instagram'dan bana ulaşın. Benden istediğiniz soruları ve yardımları alabilirsiniz. Makine tariflerim hepsi bulunmakta. Abone olmayı unutmayın.